Merhaba canım Akrep Burcu, hoş geldin kanalıma, sefalar getirdin. Nasılsın canım? Ee, yeni bir kahve falıyla karşınızdayım. Bakalım neleriniz görünüyor burada. Şimdi önce şöyle bir yorgun gibi şuraya bir geçmişsiniz, bakar mısınız? Bir üzgün halin olabilir. Şöyle içine dolup taşanlar var. Belki yaşama isteğin azaldı. Hani böyle bir enerji kaybettin, bir motive kaybettin. Burada bir taşın başında, bir yerin başında tek kaldığını, belki yalnız bırakıldığını, belki üzgün olduğunu hissediyorsun. Arkanda beş rakamı var bak. beş vakte kadar senin bu sıkıntını çözecek durumlar var. Haber alabilirsin, bir uzlaşmaya varabilirsin, bir anlaşma yapabilirsin diyelim. İçsel olarak da ben sizi biraz karışmış buldum. Nedensiz şeyler yaşıyor olabilirsin. Yönünü şöyle aydınlığa doğru çevirecek bir e, durum var. İstediğin olayla ilgili, yani şu durum, şu kişi, şu şey, onunla ilgili güzel berrak bir haber seni mutlu edecek. Bir adım atacaksın. O bir adım neticesinde de sana on bir adım gelecek diyelim. Böyle bir kupam var ince. Ya büyüteceğin başarılar var. Bunu söyleyelim. İmzalanacak bir şeyler görünüyor. Alım, satım, başka bir şey. O, o doğrultuda o şeylerin hani birazcık arkasına düşün. Birazcık imzalanacak, gerçekten böyle bir mühürlenecek belki sözleşme gibi bir şey. E, bu noktalara dikkat edin derim. Kalp karışmış, kalp biraz eriyor gibi de. Bak eriyip eriyip sanki kalpten bazı şeyler e, seni yakıyor gibi de. Bir yolculuk yapmak istiyorsun. İstediğin bir yere, istediğin bir kişinin yanına net cevaplar almak istiyorsun. Havada bırakmayacağın şeyler, kalbindeki bu eriyen enerjiyi, belki bir yas, belki bir şanssızlık enerjisini kıracak diyebiliriz. Güzel geldi. Peki böyleydi. Artık bir şeyin ağzı açılıyor. Bazı gizli, bazı gizemli, bazı sırlı şeyler ortaya çıkıyor. Sen bu kapağı isteyerek açıyorsun. Yani bir cevap alacağım. Bu cevap ister olumlu olsun, ister olumsuz. Ben bunu öğrenmek istiyorum.
Ben işte e, bunu bilmek istiyorum. Ne gelirse. Onun için bir soru soracak, belki bir şeyin arkasına düşecek, bir şeyleri araştıracak olabilirsin. Yani isterse gerçek can yaksın, isterse yakmasın. Öğreneceğin şeyler ama senin bence içini ferahlatacak, karmaşanı da çözecek. A, G, M, B harfi, F harfi olan bir yerle bağlantılar gözüküyor. Böyle bir bağlantı gözüküyor. Çok e, ileri bir elini uzatmış gibi görünüyorsun. Elinden tutacak enerjiler seni yalnız bırakmıyor. İster aile desteği de, ister başka bir destek de bu destek geliyor. Bu destekten sonra da kalkıyorsun. Zihin kurcalayan çok şey var bak. Şu anın enerjisinde kafa karışmış, kafa kazan olmuş neredeyse. Düşünüyor, düşünüyor. Yani çözüm çare getirilmesi gereken süreçler için düğmeye basıyorsun diyebiliriz. Bakın öyle bir şeyin üstüne binmişsin ki yıldızlardan. Yıldız parlaklık demek. Bak burada da bir kapı var. Bununla birlikte güzel bir kapının açılması, ileride şanslı sayılacağın anlamını taşıyor. Ee, bir hamlen var. Ben bu hamleyi yaptığım zaman e, şu işin başarıyla tamamlanır diyorsun. O hamleni yapıyorsun. O hamle de boşa gitmiyor. Ve aşağıda bir araba, yolculuğa işaret. Yolculuk yapabilirsin. Ee, gezip görmek var. Belki hani mesafe kat etmek var. Artık olduğun yerde saymak istemiyorsun. Çünkü yapman gerekenler birikmiş gibi. Ve bu açıdan arabayla birlikte arkasını böyle görebildiğimiz bir araba güzel bir yolculuk yapacağınızı söyler. Biraz boşuna mı kürek çekiyorum enerjisi var. Burada üç dört kişi bir sandal, bir gemiye binmiş kürek çekiyor. Ama tam o sandal o dalgalarda böyle iniş çıkış yaşarken karşıdan sizin sandalı çeken biri var. Ailecek bir yardım mı bekliyorsun? Üç kişi bir şey bekliyor. Aynı amacı, aynı hedefi, aynı niyeti yaşıyor, hissediyor ve istiyor olabilir. Karşıdan tam batacakken çıkma halin söz konusu. Evet, zihinsel karmaşan, huzursuzluğun bitiyor. Kalp yorgunluğun varsa, kalpte susturamadığın enerjiler varsa cevabını alıp rahatlayacağın şeyler de var.
Şurayı bir dağıtayım şöyle. İki niyetin var. Hatta üç oldu. Biri belirsizlik taşırken karşında bitiverecek biri sana net şeyler söyleyecek. Cevap almak istediğin çok fazla konu var. Cevap almak istediğin bir konu var. Bak burada katı bir enerji var. Bu sizin düşünceler, bu sizin duygular belki. Öteki tarafına geçemediğin, şeffaflaştıramadığın şeyler belki. Yavaş yavaş bir düzen kuruluyor. Bozulan bir dostluk, bir ilişki vesaire varsa, bak bir şeyin ucundan, perdenin ucundan sen, bir perdenin ucundan o kişi tutmuş. O kişinin yanında bir kişi daha var ama. Şimdi ilişki hayatınızda üçüncü bir faktör veya kişi varsa, o kişinin yine perdeyi tutması, üçüncü kişiyi arkasında bırakması anlamını taşır. Ya da üçüncü bir faktör senin için para sıkışıklığı, para sıkıntısı, bir zorluk mu? Bu zorluğu aşıyorsun diyebiliriz. Bakalım. Eğlenceli, keyifli ortamlar çıkmış. Birazcık kafa dağıtman gerekiyor belki. Sonra güzel bir adım atıyorsun ve bu adımla birlikte de olayların düğümü çözülüyor. Yavaş yavaş çözülen düğümler var. Yani hiçbir şey böyle bir sis perdesinin arkasında, karanlıkta kalmayacak. Böylece belki için yatışacak bir telefonun da yok değil. Burada e, arayacağın veya aranacağın anlamını taşıyor. Bak şurada bir yarasa gibi de bir hayvan geldi. Tekrardan farklı bir yönelimle olayını hallediyorsun. Evet canım benim, kendine iyi bakıyorsun. Yorumlarda buluşuyoruz. Hoşça kal.